Önümüzdeki pazar günü Fransa seçime gidiyor. Tabii buraya, bu aşamaya nasıl geldik? Kısaca isterseniz oradan bahsedelim.
Lütfen.
Çünkü daha önce Avrupa Parlamentosu seçimleri yaşandı ve onun sonuçları gerçekten Avrupa'yı salladı. Neden salladı? Neden Macron bir meclisi feshederek erken seçim kararı aldı? Ondan bahsetmek lazım.
Lütfen.
Şimdi Avrupa Parlamentosu seçimlerinin Avrupa'daki genel eğilimi şuydu. Başta Fransa olmak üzere hemen hemen tüm Avrupa ülkelerinde milliyetçi oylarda patlama oldu. Yani milliyetçi partiler büyük bir başarı kazandılar. Bunun tabii en barizi Fransa'da yaşandı. Fransa'da Marine Le Pen'in Ulusal Birlik Partisi %31,5 ile Fransa'nın birinci partisi oldu. Diğer partiler, sistem partileri ise hem sağ hem sol sistem partileri ise tamamen iflas ettiler. Yani şöyle bir örnek verelim isterseniz. Macron'un partisinin aldığı oy oranı ile Sosyalist Parti'nin aldığı oy oranı, ona da Komünist Partisi'ni ekleyin. Bu üç partinin oy oranı yine geride kalıyor. Marine Le Pen'in partisinin aldığı oy oranı yani %30'un altında kalıyor üç partinin oyları. Şimdi tabii Macron 9 Haziran Pazar akşamı sonuçlar açıklandıktan sonraki resmi sonuçlar değildi bunlar. Resmi sonuçlar gece 12-1 civarında açıklandı. Saat 9 civarında televizyona çıktı. İşte aşırı sağ büyük bir oy almıştır. Bu durumda ben meclisi feshediyorum ve birinci turu 10 Haziran, ikinci turu 7 Temmuz olmak üzere de seçime gidiyoruz dedi. Bakın bir saat sonra. Yani Macron bu kararı o akşam almamıştı. Belli ki zaten sonradan da açıkladığı gibi günler önce düşünülmüş, tartışılmış bir karardı. Macron'un amacı neydi? Bunu konuşuruz. Ne beklentisi neydi? Yani kimisi intihar etti işte dedi. Kimisi Macron'un çeşitli planları var. Onları birazdan daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Şimdi tabii 3 hafta gibi bir kısa sürede Fransa'yı seçime götürdü Macron. 3 hafta, yani bu karar 10'unda alındı, 20'sinde, 30'unda seçim. Şu anda işte kaldı 7 günümüz kaldı, aşağı yukarı 7 gün. Evet. Bu durumda tabii çok hızlı bir şekilde gelişti her şey. Seçime en hazırlıklı parti burada Marine Le Pen'in Ulusal Birlik Partisi'ydi. Çünkü Bunlar Avrupa Parlamentosu seçimlerinde, seçim kampanyalarında Macron'a şurada şöyle bir meydan okudular. Dediler ki eğer siz seçimleri kaybederseniz biz birinci parti olursak meclisi feshedin, seçime gidelim dedi. Bu öneriyi Marine Le Pen kendisi yapmıştı ve nitekim öyle oldu. O açıdan Ulusal Birlik Partisi seçimlerin, yani meclisin iptal edileceğini ve Ekim erken seçimin olacağı beklentisi içindeydi zaten. Bir de uzun süreden beri de zaten iktidara hazırlanan bir partiydi. Biliyorsunuz daha önce de Marine Le Pen'le en son seçimlerde Macron karşı karşıya gelmişti. İkinci olarak hemen ertesi gün Sosyal Demokrat Partiler bir çağrıda bulundular. Bütün sol partilere, işte bu Mélenchon'un partisinden Raffarin bir çağrı yaptı. Dedi ki yeni bir halk cephesi oluşturalım. Onun için de bütün partiler katılmalıdır. Böyle bir çağrı yaptı. Hakikaten 24 saat içerisinde hepsi bir araya geldi. Yani işte Mélenchon'un Boyun Eğmeyen Fransa Partisi, Sosyalist Parti, Yeşiller, ondan sonra Komünist Partisi, hatta Troçkist Yeni Antikapitalist Parti olmak üzere bu beş parti bir araya geldi. İrili ufaklı gruplar var, onları saymıyorum. Hepsi bir araya geldiler ama öyle bir şey,
Programlarında ne var peki Sayın Taşdelen?
yani öyle bir şey ki şimdi bu partilerin aslında programlarından daha ilginç olanı şu. Şimdi Sosyal Demokratların programı ne olur ki? Yani Sosyal Demokratlar bol bol vaatlerde bulunurlar. Yani ücretleri arttıracağız, şunu yapacağız mı? Ben buraya takılmıyorum. Bunları gerçekleştirecek durumda değiller zaten. Esas olarak dikkatimizi çeken şu oldu. Bu yeni halk cephesi diyorlar. Yeni dediler çünkü tarihte bir halk cephesi var. 1936'da, 33'lerden sonra, 34'lerden sonra Avrupa'daki yükselen faşizm dönemi o zaman Fransa'da da bir yankı bulmuş. Hakikaten parlamento artık çalışamaz duruma gelmiş ve faşist örgütler, çeteler silahlı bir şekilde parlamentoya yürümüş, parlamentoyu işgal etmek istemiş. Mesela böyle bir ortamda o zamanın Fransız Komünist Partisi Komintern'in de, Komünist Enternasyonel'in de desteğiyle bir halk cephesi çağrısında bulunmuşlardı ve hakikaten başarılı da olmuşlardı. O zaman 36'da bu kurulmuştu ve ilk iktidarda gelmişlerdi. Halbuki bunların o dönemki halk cephesiyle hiçbir alakası yok. Bakın, o dönem bu işe önderlik eden Komünist Partisi, Komünist Partisi devrimci bir partiydi. Sosyalistler o zaman yine sosyal demokratlar direniyorlardı. Burada da bir araya gelen partilere bakıyorum şimdi ben. Sosyalist Parti, Sosyal Demokrat bir parti. Program olarak neoliberal bir parti. Yani neoliberalizmi savunan bir parti. NATO'cu bir parti. Avrupa Birlikçi bir parti. Ukrayna'da Rusya düşmanı bir parti. Saydım mı? Şimdi gelelim şeye. Bu Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu seçimlerinde aday gösterdikleri Glucksmann, yani onun da şeyi Place Publique diye bir parti var. Bu Glucksmann'ı aday göstermişlerdi. Glucksmann da Sorosçu bir adam ve hatta kendisiyle ilgili Amerikan ajanı olduğu söylenir. Yani şöyle örnek verebilirim. Gürcistan'daki renkli ayaklanmalarda Saakashvili'nin baş danışmanlığını yapmış biri o dönem 2009'da bu Glucksmann. Aynı zamanda 2014'te Ukrayna'daki darbede de bulunmuş, orada militanlık yapmış bir adam. Şimdi bu adam kiminle bir araya geliyor? Sosyalistlerle anlaşıyorlar, bir sıkıntı yok ama Mélenchon biraz şaşırttı. Şimdi Mélenchon'un partisi NATO'ya karşı olan bir parti. Rusya'ya dost bir parti. Ukrayna'ya asker gönderilmesine karşı olan bir parti. Filistin davasını savunan bir parti Mélenchon'un partisi. Ama burada bunlar bir araya geldiler. Hiçbiri birbirini sevmez. Zaten sevmiyorlar. Karşı karşı açıklamalar var ama şunu söylüyorlar. Biz şunun için bir araya geldik. Aşırı sağ yükseliyor. Marine Le Pen'in partisinin önünü kesmemiz lazım. Bunları motive eden esas olarak bu. Şimdi bu partilerin bu front yeni Halk Cephesi'nin iktidara gelme çoğunluğu, mutlak çoğunluğu alma şansı çok çok az. Burada biraz önce belirttiğim gibi milliyetçi partilerin başını Ulusal Birliğin çektiği ve onların oluşturduğu Milli Birlik Cephesi. Yani onlar diyorlar ki biz Fransa'daki bütün milli güç, en geniş cepheyi oluşturacağız, milli güçleri birleştireceğiz. Hatta iktidara geldiğimizde de bir milli birlik hükümeti kuracağız. Bu temelde çalışma yürütüyorlar. Şimdi program meselesi şöyle. Ulusal Birlik Partisi'ne en çok yapılan işte eleştiri aşırı sağcı olması, yabancı düşmanı vesaire gibi buralardan vurmaya çalışıyorlar. Halbuki sistemin kendisi, yani sistem partilerin kendisi zaten ırkçı. Yani geçmişte Sarkozy'nin yaptığı da buydu, Macron'un daha 5 ay 6 ay önce çıkardığı yabancı göç yasası da buydu. Irkçılık zaten bunlarda var. Irkçılık bugün iktidarı elinde bulunduran tekelci burjuvazinin temsilcisi olan güçlerde var zaten. Bakın, Ulusal Birlik Partisi bu seçimlerde göç meselesini ana eksenine oturtturmadı.
Ana eksende göç değil. Ana ekseninde esas olarak yoksullaşan Fransız halkının alım gücü meselesi var. Bu yoksulluğa karşı nasıl mücadele edeceğiz? Hangi tedbirleri alacağız? İşte bunlar da acil yapacağı şeyleri de sıraladılar. İşte önce en çok enerji meselesinde düğümleniyor bu konu. Elektrikti, gazdı, akaryakıttı. Bunların üzerindeki %20 olan TVA'yı, KDV'yi %5,5'a indirme, yani %15'lik bir indirim sağlamayı düşündüklerini hemen söylediler. Daha önce çok konuşmuştuk Ulusal Kanal ekranlarında Macron'un çıkardığı mezarda emeklilik yasasını tamamen ortadan kaldıracaklarını açıkladılar. Avrupa Birliği ile elektrikle ilgili anlaşmalarını derogasyon isteyerek Fransa'yla da uygulamayacaklarını belirttiler. Bundan dolayı da enerji faturalarında işte %30 indirim olacak dendi. Dolayısıyla burada bu tür sosyal içerikli şeyler var. Yani bu işte Halk cephesinde de var aynı şeyler aşağı yukarı. Hatta bir şey söyleyeyim size. Macron'un programında, Macron'un partisinin bu seçimlerle ilgili programında elektriği %15 indireceğiz diyor. Yani herkes bu şeyi düşünüyor. Çünkü hakikaten Fransız halkını yoksullaştırdılar. Yani o daha önceki uygulanan neoliberal politikalarla, özelleştirmelerle zaten fakirleşmişti. Hatırlarım sarı yelekli hareketini hatırlayalım. Sarı yelekliler niye isyan etmişti? İşte bugün, bakın bugün Le Pen'e oy veren, Le Pen'in partisine oy veren kitleler işte o sarı yelekleri gerçekleştiren kitle esas olarak. Nasıl? Şimdi onu o zaman kimler vardı? Değil mi? Fransızlar, yabancılar el ele ne yaptılar? İşte satın alma gücünü yükseltme, ondan sonra daha çok özgürlük, ondan sonra fiyatların düşürülmesi, ücretlerin arttırılması vesaire. Aynı talepler bugün işte bugün yine gündemde ve o zaman Sarı Yelekler Hareketi'nin temelini kimler oluşturuyordu? İşçiler oluşturuyordu, işsizler oluşturuyordu, emekliler oluşturuyordu, esnaflar oluşturuyordu. Yani toplumun alt kesimleri oluşturuyordu. Bugün de bu partilerin oy veren sınıfların sosyolojik yapısını, sınıfsal yapısına baktığımızda emekçi kesimi, işçi sınıfı esas olarak %60 civarında, yani daha da fazladır, ben ortalamasını söylüyorum.
Ulusal Birlik Partisi'ne, milliyetçilere oy veriyor. Yani işçi milliyetçilere oy veriyor. Çiftçisi milliyetçilere oy veriyor. Memuru, işsizi, emeklisi böyle. O sol parti dediğim partiler bunlardan %10 bile oy alamıyorlar. Bakın Sosyalist Parti'ydi, diğeriydi, bilmem neydi. Bu kesimden %10 bile oy alamıyorlar. Dolayısıyla sınıfsal ve sosyolojik yapı da ortaya çıkmış oluyor burada. Dolayısıyla bunların bu birinci turda Marine Le Pen'in partisinin birinci parti olacağı kesin. Orada bir tartışma yok. Çünkü anketlere baktığımız zaman, şunu da söyleyeyim, anketleri çok dikkatle biz izlemiştik Avrupa Parlamentosu seçimlerinde %1 eksi artı doğru şey yaptılar, tespit ettiler sonucu. Bugün de öyle. Bugün Marine Le Pen'in partisi, Ulusal Birlik Partisi, yani bunu Jordan Bardella bu listeyi götürüyor, başını çekiyor. Başbakan adayı aynı zamanda. Yüzde ortalamasını söyleyeceğim çünkü %33'lerden %36'lara kadar veriliyor. Bu %34, %35 oy alacağı söyleniyor. Diğer o Yeni Halk Cephesi'nin oy oranı ise şöyle tespit ediliyor. %26, 27, yani %30'un altında gözüküyor. Macron'un merkez sağ cephesi ise %20'nin altında. Biri o sosyal demokratlar %30'un altında, Macron'un merkez cephesi ise %20'nin altında, 18-19 gözüküyor. Şimdi böyle bir durum var. Mesele esas olarak sıkıntı şu. Bu üç cephe, yani dedik ya üç cephe katılıyor esas olarak bu seçimlere. Peki bu seçimlerin birinci turda ne sonuç çıkarsa çıksın esas olarak ikinci tur tayin edecek. Çünkü iki turlu bir seçim olduğu için ikinci tura ilk işte iki aday kalıyor. Bir de %12,5'un üzerinde oy alan üçüncü partide kalabiliyor. Şimdi buradaki izlenen politikalar belirliyor sonucu esas olarak. Şimdi burada evet tamam, Avrupa Parlamentosu seçimlerinde Le Pen'in partisi Paris hariç Fransa'nın tüm seçim bölgelerinde birinci parti olarak çıktı. Acaba ikinci turda aynı şeyi yaşayacak mıyız? Çünkü niye bunu söylüyorum? Şunun için söylüyorum. Daha bugünden sosyal demokratlar, hatta Macron'un temsilcileri, partisinin temsilcileri şunu açıkça ilan ediyorlar. İkinci turda Le Pen'in karşısında hangi aday varsa ona oy vereceğiz. Yani Le Pen'in milletvekillerinin seçilmesinin önünü keseceğiz. Eğer bir sosyalist varsa Macron'un seçmeni sosyaliste verecek. Eğer Macron'un adayı varsa sosyalistler Macron'un adayına verecek. Le Pen'in milletvekili seçilmesin diye. Böyle bir durum var. Şimdi bu durumda baktığımız zaman tabii sonuçlar bugünden tartışılıyor. Hani bir belirsizlik var. Belirsizlik nedir? Şudur. Seçimler oldu diyelim. 7 Temmuz'da bitti. Bunları ileride daha çok konuşacağız. Hangi senaryolar ortaya çıkacak o zaman? Şimdi eğer bir parti, Ulusal Birlik veyahut da Halk Cephesi çoğunluğu sağlar, mutlak çoğunluğu sağlar, hükümeti kuracak, 289 oyu alırsa o zaman ne olacak? Bir koabitasyon dediğimiz Fransa'da birlikte yönetme. Yani Cumhurbaşkanı Macron, hükümette seçilen parti başbakanı. Bu şekilde birlikte yönetme. Şimdi burada Sosyalist Parti'nin yani halk, siz söyleyen Halk Cephesi'nin seçilme olanağı yok. Bu hiçbir yani ankette de zaten o şey verilmiyor. Sadece Ulusal Birliğin öyle bir şeyi var, umut veriyor. Yani seçilebilir, çoğunluğu çıkarabilir. Belki 3-5 tane, 10 tane milletvekili eksik olursa işte diğer orta sahadan oradan kazanır falan, hükümeti kurar. Ama diyelim ki Ulusal Birlik çoğunluğu aldı ve şey yaptı, hükümeti kurdu. Çünkü o zaman Macron Ulusal Birliğin başkanına Jordan Bardella'ya hükümeti kurma görevi vermesi lazım. Kurdular diyelim. Peki bu durumda Ulusal Birlik Partisi'nin Fransa'yı yönetme şeyi olacak mı? İşte burada sorular var. Çünkü Macron'la karşı karşıya. Ukrayna ile ilgili bir karar alacak Macron, değil mi? Yani onun yetkileri var. Dış politikada işte ordunun komutanı, milli savunma vesaire buralarda Cumhurbaşkanı'nın yetkileri var. Bir kanun çıkaracağın zaman Cumhurbaşkanı'nın tasdiği lazım. Yani burada hem öyle olacak hem de büyük eylemler başlatacaklar. Yani bunlar konuşuluyor seçim sonrası. Eğer işte Le Pen'in partisi iktidar olursa. Sokak eylemleri başlayacak. Sözüm ona işte faşizme karşı, ırkçılığa karşı bilmem ne falan. Şimdi burada 2-3 ay ancak ömür biçiliyor böyle bir durumda. İkinci senaryo, hiçbir parti çoğunluğu almadı. Peki ne olacak o zaman? O zaman ne yapacak? Macron en çok oyu alan partiye verecek görevi, hükümet kurma görevi. Burada zaten Ulusal Birlik Partisi Jordan Bardella açıklama yaptı. Ben azınlık hükümeti kurmayacağım dedi. Çünkü çoğunluk olmayınca azınlık hükümeti kurmak zorundasın. Birinci partisin ama çoğunluk yok. Yani şu anda Macron'un partisinin olduğu durum, Macron'un başında olduğu bugün iktidarın çoğunluğu yok. Bir azınlık hükümeti, işte Cumhuriyetçilerin desteğiyle ayakta kaldılar bugüne kadar. Dolayısıyla azınlık hükümetini kim kuracak? Halk cephesi mi, sosyalistler mi kuracak? Onlar bugünden birbirine düşmüş durumdalar. İşte Mélenchon sen başbakan sen olmayacaksın, öbürü o olacak. O, yani bugünden birbirini yemiş durumdalar zaten. Öyle bir durum var. Farz edelim oldu, yine yürümeyecek. Bakın azınlık hükümetiyle yürümeyecek. Peki hükümet üçüncü senaryo çıkmaza girdi. Hükümet kurulmuyor. Peki ne olacak o zaman? O zaman Macron'un istifa etmesi gündeme gelecek. Yani 5. Cumhuriyet Anayasası'nın esprisi böyle. Yani Macron'un istifa edip ondan sonra Cumhurbaşkanlığı seçimine, arkasından da yeniden genel seçimlere giderek sistemi toparlamaları lazım. Macron istifa etmeyeceğini açıkladı. Şimdi böyle bir durum var. Peki ne yapacak? Macron o zaman ne yapabilir? Bir teknokrat hükümeti kurabilir. Yani böyle neden bunu söylüyorum? Şunun için. Çünkü yeni seçilmiş bir meclisi bir yıl geçmeden feshedemiyor Macron, Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla bir yıl bu meclisin yaşaması <laughs> lazım. Bu bir yıl içerisinde de işte bu tür demin söylediğim denemeler, şu bu falan, teknokrat hükümet, bütün bunlarla bir yılı doldurup arkasından da meclisi feshedip yeniden bir seçime gidilmesi meselesi var. Ama daha tehlikeli bir senaryo konuşuluyor. O da şu. Macron'un 5. Cumhuriyet Anayasası'nda 16. maddesi Macron'un bütün yetkileri elinde toplama hakkı var. Yani yasama ve yürütmenin bütün yetkilerini tek adam olma şeyi var. Bunu nasıl yapabilir? İşte 16. madde şöyle, oradan yanlış söylememek için buradan hemen okuyorum. Cumhuriyetin kurumları, ulusun bağımsızlığı, toprak bütünlüğü veya uluslararası taahhütlerin yerine getirilmemesi. Bakın bu çok önemli bu cümle. Ukrayna meselesiyle burada şey kurabilirsiniz. Uluslararası taahhütlerin yerine getirilmesi ciddi ve acil bir şekilde tehdit edildiğinde ve anayasal kamu makamlarının düzenli işleyişi kesintiye uğradığında Cumhurbaşkanı bu koşulları gerektiğinde önlemini alır. Çıkar televizyona der ki anayasanın 16. maddesini işleme koyuyorum. Her şeye el koydum.
Bütün yetkiler bende.
Başbakan da benim. Her şey bende. Yani meclis orada duracak ama meclisin yasa yapma yetkisi olmayacak. Böyle bir durum da var. Tabii yani bu çok konuşuluyor. Olur mu olmaz mı? Elize Sarayı bunu yalanladı ama olur mu olmaz mı? Orası belli değil.
Siz hangi senaryonun gerçekleşeceğini öngörüyorsunuz peki Sayın Taşdelen bu saydığınız senaryolardan?
Ben Ulusal Birlik Partisi'nin çoğunluğu alacak bir durumda olduğu kanısındayım. Ama dediğim gibi bu öyle tek şey oylama olsa, bir seferlik oylama Avrupa Parlamentosu gibi, burada daha kesin konuşabiliriz. Ama diğer tarafta biraz önce anlattım size ben. Örneğin İstanbul'da işte Kadıköy'de iki aday karşı karşıya kaldı. Birisi işte diyelim milliyetçi, birisi sosyal demokrat. Şimdi orada bakın, bu bütün seçim bölgeleri için söylüyorum, düşünün bunu. Türkiye'ye örnek vererek söylüyorum. Şimdi orada milliyetçi adayın kazanmaması için Macron seçmeniyle sosyal demokrat seçmen birleşiyor ve sosyal demokratlara oy veriyor ve onun seçilmesinin önünü kesiyor. İşte burada ne kadar göğüsleyebilir bunu Milliyetçi Parti? O konuda tereddütler olduğu için yani çok açık konuşamıyoruz. İşte esas daha ağır basan senaryo çoğunluğun oluşturulmaması. Yani mecliste hiçbir partinin çoğunluğu oluşturamaması daha çok şey gözüküyor bugün. Bu da ne demektir?
İkinci turdan sonra aslında
Bakın. Bu da ne demektir? İşte bu kaos demektir. Bu kaos demektir. Bu Fransa'da kaos demektir. Zaten ekonomik sıkıntı değil mi içerisinde? Zaten savaş kapıda. Ukrayna meselesi gündemde. Şimdi Fransız askerleri işte geçenlerde tekrar şey yaptık. Askerler gidiyor. Yani bunlar şey olarak gidiyor, mersener olarak gidiyor ama öyle silahlar göndermeye devam ediliyor. Peki nasıl olacak şimdi? Değil mi? Bütün bu şeyler, bakın, provokatif eylemleri de bekleyebiliriz. Tamam, hani 16. maddeden bahsettim ya ben biraz önce. Ülkenin yönetilmemesi, kurumların işlememesi. Burada Macron'un böyle bir şeye başvurabilmesi için provokatif eylemler de olabilir. Suikastlar olabilir, sokak eylemleri olabilir. İç savaşı aratmayacak görüntülerle de karşılaşabiliriz. Bakın yani bu en kötü senaryoyu söylüyorum ben. En kötü senaryoyu söylüyorum ama bunlar olabilir. O açıdan Fransa'ya gerçekten seçimden sonra bir kaos, bir siyasi kriz bekliyor. Yani bu durumda ne olacak peki? Nasıl yönetilecek bir Fransa? Burası soru işareti. Bunun cevabını veren hiç kimse yok. Bakın, bunun cevabını veren aklı başında hiç kimse yok. Nasıl olacak, nereye gidiyor? Bunu yaşayarak göreceğiz.
ancak ikinci turdan sonra az çok şekillenmeye başlar herhalde Sayın Taşdelen. Şunu da sormak istiyorum size. Başbakan Olaf Scholz'dan bir açıklama geldi. Fransa'daki seçimlerden endişeliyim diyor. Bu endişenin sebebini de sormak istiyorum size. Neden endişeli seçimlerden dolayı Scholz?
Evet. Şimdi Scholz zaten kendisi büyük bir darbe aldı biliyorsunuz. Almanya'da Almanya için Alternatif AfD Partisi Sosyal Demokrat Parti'nin önüne geçti. %16,5'la öbürü de %13'lerde kaldı. Dolayısıyla sadece Scholz'un partisi değil, birlikte koalisyonla birlikte olduğu Yeşiller de, Liberaller de hepsi Milliyetçi Parti'nin altında kaldılar, ezildiler. Zaten bunu kendileri de söylüyorlar. Orada dolayısıyla işte sizin belirttiğiniz açıklamayı Alman ARD televizyonuna yapıyor ve endişeliyim diyor. Neden endişelisin? Ya umarım diyor Fransa'da diyor Le Pen'in partisi kazanmaz diyor. Ama onda arkasında da şu cümleyi ekliyor. Ama tabii buna Fransız halkı karar verir. Tabii Fransız halkı karar verecek. Yani Scholz sadece Scholz değil ki. Avrupa'nın baronları sarsıldı esas olarak. Yani bu Avusturya'da da, Hollanda'da da, Macaristan'da da, İtalya'da da, bütün buralarda milliyetçi partiler ya birinci ya ikinci ya üçüncü parti konumuna geldiler ve sistemin, küreselleşmenin, neoliberalizmin partileri ise büyük bir yenilgi aldılar. Scholz'un endişesi buradan kaynaklanıyor.
Evet Sayın Taşdelen, çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istedikleriniz varsa ekleyin lütfen. Seçim sürecini takip ediyor olacağız elbette hep birlikte. Seçimlerden sonra da hemen bir bağlantı gerçekleştirip sizinle yine ülkedeki durumu almak isteriz. Çok önemli şeyler söylediniz. Fransa'yı nelerin beklediğini bundan sonraki süreçte hep birlikte göreceğiz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen ekleyin.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Takip etmeye devam edeceğiz tabii.
Ben de teşekkür ediyorum, sağ olun. Aydınlık Gazetesi yazarı Ali Rıza Taşdelen bizlerle birlikteydi. Fransa'daki seçim sürecini takip ediyor olacağız. Krizli bir süreç bekliyor çünkü Fransa'yı anladığımız kadarıyla sancılı bir seçim süreci olacak. Hep birlikte göreceğiz neler bekliyor olacak bundan sonra Fransa'yı. Şimdi biz devam edelim meclisin gündemiyle. Meclis bayram tatilinin ardından Salı günü mesaiye başlıyor çünkü genel kurul kripto varlıklara ilişkin düzenlemelerle ilgili bir toplantı yapacak ve bunu görüşecek. Ayrıca Google yetkililerinin de dijital telif gündemiyle toplanacağını biliyoruz. Dijital